Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu videoyu çekme amacım kasık fıtığından ameliyat oldum. Ama YouTube'da bu kasık fıtığı ile ilgili bir açıklama bizi tatmin edecek bulamadım yani. O yüzden ben ameliyat olacak olanları bilgilendirme amacıyla bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bu kasığımızın sağ ve sol tarafında genellikle kasık fıtığı oluyor. Bende iki tarafta birden var. Şimdi sağ taraftan ameliyat oldum. Ama tekrar sol taraf için tekrar ameliyat olacağım. Yalnız ameliyat olmak da gerçekten çok zor bir şey değil. Ama ameliyat sonrası gerçekten bir hafta 15 gün kadar bayağı bir insanı zorluyor. Bir de doktorun önerilerini size söyleyeyim. 5 kilodan fazla yük taşımayacaksınız diyorlar. Bu gerçekten önemli. Bir de şimdi arkadaşlar tel zımba dikiş atıyorlar. Bu dikişler de bakın şöyle ekrandan göstereyim. İnsanı bayağı bir rahatsız ediyor. Bacağınızın öbür tarafına değiyor. Ne bileyim. Yani biraz sıkıntılı bir durum var. Ama ameliyat olmayı gerçekten tavsiye ederim. Çünkü yani ben şimdiye kadar ameliyat olmadığıma çok pişman oldum. Şimdi bu sol tarafından gene ameliyat olacağım inşallah. Bakın bu benim hastaneden çıkış raporum. Yani böyle yakından bakabilirsiniz. Şimdi bu Haseki yeni açılan bir Sultan Gazi'de duruyoruz. Orada ameliyat olmuştum. Gene orada inşallah olmayı düşünüyorum. Ameliyat olacaksanız, düşünüyorsanız ameliyat olmak gerçekten çok zor bir şey değil. Yani ameliyathaneye giriyorsunuz. Hemen narkozu veriyorlar. Önce ameliyat öncesi bir hazırlık var tabii. Bir 2 kiloluk bir 2 kiloluk sağlı sollu serum takıyorlar. Daha sonra ameliyatı hazırlıyorlar tabii sizi. Ameliyat önlüğü giydiriyorlar.
Sonda takılmıyor. O çok iyi bir şey. Çünkü daha önceden ben sonda takılmıştı. O sondayın acısını biliyorum. Lağman yapılmıyor. En güzeli bu. Hani ameliyatlardan önce lağman yapılıyor. İnsanın içi temizleniyor. Yalnız ameliyattan önce en az 6-7 saat bir şey yememeniz gerekiyor yani. Onu buradan söyleyeyim. Ben yalnız kasık fıtığından bahsediyorum. Diğer göbek fıtıkları da olabiliyor. Ne bileyim bel fıtığı falan, ondan bahsetmiyorum. Bu yalnızca ağır kaldırmakla ilgili. Biz mermer işi yaptığımız için genellikle yani başlangıç oluyor. Ne bileyim bu kasıklarınız sezon ilk zamanlar fark edilmiyor. Buralarda özellikle soğuk havayı hiç sevmiyor. Bir kere kışın bak bir şey olmuyor ama bahar havalarındaki bu rüzgarlı havaları fıtık hiç sevmez. Karnınızdan gaz yaptığı zaman, karnınız şiştiği zaman fıtık buradan dışarıya fırlıyor. Ben zaten mecbur kaldım ameliyat olmaya. Çünkü fıtık fırladığı yerine sokamadık. Doktor dedi ameliyat edeceğiz. Bize artık yapacak bir şey kalmadı. Yani en son ameliyata karar verdik. Dediğim gibi ameliyat eğer bilseydim bu kadar kolay olduğunu şimdiye kadar ameliyat olurdum. Ama ameliyat sonrası dediğimiz gibi gerçekten sıkıntılı. İlk 1-2 gün yani bayağı bir böyle sanki böyle buranızdan biraz felç olmuş gibi <laughs> insanı rahatsız ediyor yani gerçekten. Yani ama daha sonra yavaş yavaş kendinize geliyorsunuz. Şimdi Allah sizi inandırsın. Aradan 15-20 gün kadar geçti. Şu an gayet iyiyim yani. Allah elhamdülillah. Şimdi bu sol tarafa da inşallah ameliyat olmayı düşünüyorum. İnşallah o da iyi geçer. Yani onun da Allah'a dua ediyorum iyi geçmesi için. Bu dertten inşallah kurtuluruz. Eğer soru sormak istiyorsanız yorum bölümüne sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de içtenlikle cevap verebilirim. Çünkü ben ameliyat olmadan önce o kadar videoları karıştırdım. Çok da fazla bir şey bulamadım. Bu açık ameliyat yapılıyor. Ameliyatın yapıldığın altına file koyuyoruz dedi doktor bey. Yani o fileyi zımbalarla tutturuyorlarmış oraya. Ondan sonra dediğimiz gibi defterlerin arasında zımba var. Belki görmüşsünüzdür. Aynı o zımbaya benzeyen tel dikişle böyle zaten de biraz önce göstermiştim size. O dikişle güzelce tutturuyorlar.
Dikişlerin açılma gibi bir sorunu yok. Çok sağlam dikiş atıyorlar yani. O konuda yani ben <laughs> yani garanti verebilirim. Çünkü dikiş patlaması diye bir olay yok. Size antibiyotik tedavisi uyguluyorlar. Bir hafta 10 gün kadar bir antibiyotik. Onu da muhakkak kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer tansiyon, şeker gibi yani başka bir türlü sorunumuz yoksa yaranız çabucak iyileşiyor. Yani o yüzden bir sıkıntı olmaz inşallah. Ama diğer türlü bir sorununuz varsa onu da yeniden doktorunuzla görüşürsünüz. Ben bu videoyu gerçekten bilgilendirmek amacıyla çekiyorum. Allah razı olsun deseniz bizim için kafi zaten. Yani ameliyat olup bir an önce kurtulun derim. Yani ameliyat olmayı düşünenlere tavsiye ederim yani bu ameliyat olsunlar. Çünkü gerçekten çekilecek dert değil yani. Öyle hani daha sonra diyorsunuz ki şimdiye kadar niye olmamışım yani. Yani eğer yine sorunuz olursa ben sorularınızı cevaplayacağım inşallah. Hadi selamun aleyküm.